Polonya'daki Maszycka mağarasında araştırmacılar insan davranışlarına dair anlayışımızı zorlayan derin kanıtlar ortaya çıkardılar. Bu dönemde yamyamlık, zorunluluktan değil, Magdalenyan döneminde kültürel bir fenomen olarak uygulanmıştır. 18.000 yıl öncesine tarihlenen bu kemikler, aralarında yetişkin ve çocukların da bulunduğu en az 10 bireye ait. Gelişmiş 3 boyutlu mikroskopi sayesinde bilim insanları bu kalıntıların %68'i üzerindeki kesik izlerini ve kırıkları ortaya çıkararak kasıtlı bir kasaplığın tüyler ürpertici öyküsünü gözler önüne serdi. Kanıtlar çok açık. Bu eski insanlar açlıktan değil, belki de savaşın dinamiklerinden dolayı kafa derisi yüzme, deri yüzme ve beyin çıkarma eylemlerinde bulunmuşlar. En besleyici kısımların, beyin, kemik iliği ve kaslar, stratejik olarak çıkarılması, kökleri besin sömürüsüne dayanan bir uygulamaya işaret etmektedir. Ancak bu eski Avrupalılar neden bu kadar aşırı önlemlere başvurdular? Bu bir ritüel uygulaması mıydı yoksa gruplar arası şiddetin baskılarına bir yanıt mıydı? Cevaplar sadece kemiklerin kendisinde değil, Magdalenyan döneminin daha geniş sosyal bağlamında yatmaktadır. Bu dönemde Avrupa'da insan nüfusunda ve bölgesel gerginliklerde bir artış yaşanmış, bu da muhtemelen şiddetli çatışmalara ve bir savaş biçimi olarak yamyamlığın acımasızca uygulanmasına yol açmıştır. Bu münferit bir hikaye değildir. Diğer Avrupa yerleşimlerinden elde edilen benzer kanıtlar, yamyamlığın sadece bir hayatta kalma eylemi olmadığını, dönemin kültürel dokusuna işlendiğini göstermektedir.